Koyal!
Koyal! Sanki.
Sancı.
Beklediğim kişi sonunda geldi.
Şu anda herkesin önünde merak ettiğiniz bu soruyu ben cevaplayacağım.
Ne, ne söylüyorsun sen?
Koyal'ın babası benim.
Bugün ikinize de çok iyi haberim var. İyi haber burada.
Koyal'ın babası benim.
Hayır, bu mümkün değil.
Buraya gelip bunları yapmamı sen istemedin mi?
Bunları söylemeni ne zaman istedim senden?
Bir dakika, sana göstereceğim.
Koyal'in hiçbir zaman babasının Rajeev olduğunu bilmesini istemiyorum. Koyal bunu öğrenmemeli. Bunu öğrenmemesi için de sen de bir şeyler yapmalısın. Ortaya çıkıp herkese Koyal'in senin kızın olduğunu söyler misin lütfen?
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.